Çok güzel. <laughs> Pahalı pahalı. Ben e, alabalıkla levrek aldım. E, o yüzden aldık, evet. Normalde hafta sonları alıyordum genelde ama hafta sonu yasak olduğu için bugün aldım.
Seninki nasıl yapalım? Tümü kalsın iki mi? Balık satışları patlama yaptı. İki gün tatil var diye vatandaş bol bol balık alıyor. Bir kilo alan vatandaş beş kilo alıyor. Dün izdiham vardı, bugün de izdiham var. Yani yetiştiremiyoruz. Balık yetiştiremiyoruz. Yani bakanlık da açıklama yaptı. Somonun fiyatı düştü. Temizlenmiş somonun fiyatı otuz dokuz doksan. Normal Karadeniz somonu yirmi yedi liraya satıyoruz. Fiyat düştü, vatandaşın ilgisi güzel. Çupra da satılıyor otuz lira kilosu. Levreğin kilosu otuz lira. Alabalık yirmi beş lira. Vatandaş alıyor yani, yiyor. Güzel.
Biliyorsun bugün günlerden cuma. Cumartesi pazar sokağa çıkma yasağından dolayı şu anda bak piyasaya görürsünüz. Yani balık, tavuk, et her yer şu anda kalabalık. Millet alacak, dolabına koyacak, cumartesi pazar yiyecek.